Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya beni İsrail'e. Ey İsrail oğulları. İsrail Yakup peygamberin adı. Abdullah demek, Allah'ın kulu. Ey İsrail'in oğulları. Üzkürü, hatırlayın. Yad edin. Neyi? Nimeti, benim nimetimi. Elleti, o nimetim ki en'amtü, ben nimet olarak verdim. İn'am ettim, ihsan ettim. Kimin üzerine? Aleyküm, sizlerin üzerine. Sizlere verdim onu nimet olarak. Evet, ey Yakup'un oğulları, size ve dedelerinize ihsan ettiğim nimetlerimi hatırlayın. Daha ve evfü, ve ifa edin, yerine getirin. Neyi? Bi ahdi, benim ahdimi. İman ve itaatla, iman ederek, itaat ederek, inanıp boyun eğerek benim ahdimi, yani sizden aldığım sözü yerine getirin. Kalu bela ile ifade edilen, yani o misakı, bana iman edip itaat edeceğinize dair sizden aldığım sözü yerine getirin. Ufi, evfa yufi, ufi. Meczum. Ben de ifa edeyim. Ben de tamamlayayım. Neyi? Bi ahdiküm, sizin ahdinizi. Yani iyi amellerinize karşı sizi mükafatlandıracağıma dair size vermiş olduğum sözümü ben de yerine getireyim. Ve iyyâye, ve iyyâye, ve ancak benden korkun. Ferhebu, korkun, ni benden.
Ni.
Ancak benden korkun. İşleyeceğiniz ve terk edeceğiniz her şeyde benden sakının, benden korkun. Evet, ayetin özetle meali bu. Şimdi geçelim tahliline. Ya.
Harfi nida.
Nida.
Evet, harfu nida. Mebniyyun ale sükün. Beni kelimesi nedir?
Cemi müzekker salim.
Cemi müzekker salim.
Evet, cem müzekkere salime mülhak.
Mülhak.
Değil mi? Mülhak.
İbnun beni, benune, benine. Mülhakun bi cem'il müzekkeri salim. Peki beni İsrail'e. Evet.
Gayri
Evet, gayri musarrif. Memnu'un minas sarfi lil alemiyeti vel ucmeti. Alemiyetle marife bir de ucme. Üzkürü.
Emre malum.
Emri hazır, binay ma'lum, cemi müzekker muhatap.
Evet. Hangi baptan?
Zekera yezkuru birinci baptan.
Evet, zekere yezkürü zikran. Evet. Üzkür, üzküra.
Üzkuru, üzküri, üzkura, üzkürne.
Peki. Peki bunun meçhulü nasıl gelir?
Litüzker, litüzker, litüzkera, litüzkeru, litüzkeri, litüzkera, litüzkerne, liüzker, linüzker.
Evet. Üzkürünün vavı.
Zamir merfu muttasıl.
Evet. Zamiri merfu muttasıl vavul cemaadır.
Muttasıl.
Evet. Ni'meti.
İsmi müfredi musarif.
Evet. Ni'metün ismi müfredün. Ni'meti derken oradaki ya zamiri
Zamir mensub muttasıl.
Mecrur.
Mecrur. Mecrur
mecruru muttasıl.
Muttasıl.
Muzafun ile.
İleyh.
Elleti.
İsmi mevsul.
Evet. İsmi mef'ul müennes.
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 En'amtü
Fiil mazi bina-i malum nefsi mütekellim vahde.
getir. En'ame.
En'ame, en'ame, en'amu, en'amet, en'amete, en'amne, en'amte, en'amtum, en'amtum, en'amti, en'amtum, en'amtunne, en'amtu, en'amna.
Evet. En'amtü. Peki hangi baptan?
İf'al babı.
İf'al babam.
İf'al babı. En'ame yun'imu in'ame.
Yun'imu in'amen.
En'ame yun'imu. Emr hazırı nasıl gelir?
En'im, en'ama, en'imu, en'imi, en'ima, en'imne.
En'im.
Evet. Güzel. Evet. Ehsene yuhsinu ihsanen gibi. En'amtü'nün tüyüsü.
Zamiri merfu muttasıl.
Evet. En'amtü. Damir merfu.
Muttasıl.
Ala.
Harfi cer.
Harfi cer.
Küm.
Zamiri mecrur muttasıl.
Zamir mecrur muttasıl.
Vav.
Atıf harfi.
Harfi atıf.
Evfu.
Emri hazır binayı ma'lum müfret müzekker cemi. Cemi müzekker.
Cemi müzekker.
Muhatap.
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 Muhatap. Evfa yufi ifaen.
Fa'en.
Vefa. Sülasi mücerreti nedir? Vefa.
Vefa.
Vefa yefi. İfal babına nakledildi. Evfa yufi ifa.
Fa. İfa.
Şimdi evfu'yu ne dedik? Emri hazır. Binay malum cem müzekker.
Müzekker muhatap.
Muhatap.
Evet. Müfredi evfi.
Evfiya,
Evfiya.
Evfiya evfu.
evfu, evfi,
Evfi,
Evfi.
evfiya,
Evfiya evfine.
evfiya, evfine.
Güzel. Şimdi bak.
Aksam-ı semaniye olarak nedir?
Sülasi.
Sülasi mezidun fi gayri salim. Peki evfa yufi vefa. Aksam-ı seba olarak nedir?
Lefifi mekrun.
Lefifi Mefruk.
mefruk.
Vefa. Faul fiilinde vav var, lamul fiilinde ya var.
Ya.
Evfa yufi. Evfa mazisini çekelim bak. Evfa, evfeya, evfev.
Evfet, evfeyne, evfeyte, evfeytuma, evfeytum, evfeyti, evfeytuma, evfeytunne, evfeytu, evfeyna.
Evet. Evfa, yufi. Muzarisini çekelim. Yufi.
Yufiyani, yufune, tufi, tufiyani, yufine, tufi, tufiyani, tufune, tufine, tufiyani, tufine, nufi, nufi.
Birazdan ufi gelecek ama meczum. Cezm alameti olarak ahirinde
Düşmesi. Cevap.
Evet, emrin cevabı olmuş değil mi? Peki evfunun vavu nedir?
Zamiri merfu muttasıl.
Güzel. Ba.
Harfi cer.
Ahdi. Evet. İsmi ya.
Zamiri mecrur muttasıl.
Güzel. Ufi bak. Ha.
Fiili muzari binai ma'lum nefs mütekellim vahde cezmali ahirindeki illet harfinin hasfı.
Evet. Vakı'un fi cevabil emri. Değil mi? Evfu biati ufi. Peki. Ufi'nin faili tahtında müstetir vücuben ene.
Zamiri merfu.
Evet. Bir ahdiküm derken ba.
Harfi cer.
Ahdi.
Zamir.
İsmi müfred munsarif.
Küm.
Zamiri mecrur muttasıl.
Vav.
Atıf harfi.
Evet. İyyâye.
Zamiri mensup muttasıl.
Evet. Evet. Zamiri mensup munfasıl. Zamiri mensup munfasıl.
Munfasıl.
İyyâye. Fi mahalli nasbin mef'ulun bih li fi'lin mahzufin. Mahzuf fiilin mef'ulü bih bak. İyyâye irhebu ferhebuni. İrhebu fiili mahzuf. Tamam. Peki. Fa nedir orada fa?
Atıf harfi.
Atıf harfi. El fa harfi atfin mebni alel fethi.
Peki irhebu.
Emri hazır binay malum cemi müzekker muhatap.
Evet. Rahebe yerhebu.
Üçüncü babtan.
Evet. İrheb. İrheba.
İrhebu, irhebi, irheba, irhebne.
Güzel. Nun.
Nunu vikaye.
Nunu vikaye. Güzel. Orada mukadder ya var.
Mef'ulun bih.
Evet. Damiri mensup muttasıl. Değil mi?
Evet.
Peki geçelim ikinci bölümüne.
Evet.
Ya.
Ne amil ne mamul harf.
Beni. Evet.
Cemi müzekker.
Mamuldür. Mamuldür. Mamulü mensuptan mef'ulü bih. Bak mef'ulü bih. Münadadır çünkü.
Ala ma yunsabu. Ed'u beni.
Beni mensup. Muzaf olmuş zaten. Münada muzaf olduğu zaman ne olur? Mensup olur. Mensup. Münadadır, mensuptur. Münada neydi? Mef'ulü bih. Amili vücube nasbedilmiş. Mef'ulü bih. Ed'u Ed'u Beni İsrail. Evet, beni aynı zamanda amildir. Amili kıyasdan
Yedincisi ismi
İsmi muzaf.
muzaf. İsrail'e
Mamuldur mamul mecrurdan izafetle mecrur.
Evet. Cerr alameti fetha.
Evet.
Üzkürü.
Amildir. Amili kıyasından evvelkisi mutlak fiil. Vav mamuldur. Mamulu merfudan
Mahallen merfu.
Fail, fiil, fail, cümle, cümle, cümle-i fiiliye, İrab'da mahalli yok, nidanın cevabı.
Evet, nidanın cevabı.
Cevap.
Nimeti.
Mamuldur mamul mensuptan mef'ulün bih.
Mahallen mensup.
Takdiren.
Takdiren mensup.
Mütekellim yasına muzaf olduğu için takdiren mensup. Evet. Ve alametun nasbihi el fethatul mukadderatu. Elleti mena'a min zuhuriha iştigalul mahalli bi kesretil münasebe. Evet, aynı zamanda amildir.
Amil kıyasından yedincisi ismi muzaf.
Ya.
Mamuldur mamul mecrurdan izafetle mecrur.
Evet, izafetle mahallen mecrur.
Mecrur. Mahallen mecrur.
Evet. Fi mahalli cerrin mudafun ileyh. Elleti
Mamuldur mamul bittebaiden sıfat.
Evet, mamulü bittebaiye sıfat.
Atıf, tekit, bedel.
10 harften biriyle matuf, tekit.
Matuf, bir de bedel.
Tekit, Bedel, atfı beyan.
Tekit, bedel. Bir de atfı beyan.
Örneklerini de ezberleyin. Peki en'amtü.
Amildir. Amili kıyasından evvelkisi mutlak fiil. Tu mamuldur. Mamul merfudan fail, fiil, fail, cümle, cümle, cümle-i fiiliye, İrab'da mahalli yok, sıra cümlesi.
Evet. Ait nerede? Vel aidu mahzufun. İsm-i mevsule raci ait lazım. Elleti en'amtü ha. Ha ne olmuş orada?
Mahsuf.
Mahsuf.
Mahsuf. Vel aidu mahzufun.
Ala
Amildir amili lafzı semaiden harfi cerler kısmından küm mamuldür mamül mecrurdan izafet ile mecrur.
yok harfi cerle mahallen mecrur.
Harfi cerle mecrur.
Mahallen.
Car mal mecrur irapta mahallen mensup en'amtü mef'ulü bihi.
Yani car mecrur deme de. Şöyle deyin onu. Küm önce mamuldür. Mamul mecrur harfi cerle mecrur.
Mecrur. Mahallen mecrur.
Mahallen mecrur. Aynı zamanda mahallen mensup mef'ulü bih gayri sarih.
Evet.
Sarih.
En'amtüye müteallik ya.
Evet.
Ala en'amtüye müteallik olduğundan dolayı küm ne oluyor? Mahallen mensup mef'ulü bih. Tamam, mecrurun mahalli irabı var orada bir de. Tamam. Mahalli garibi alanın mecrurudur. Ama ala harfi ceri en'amtu fiiline müteallik olduğu için nedir? Mef'ulü bih gayri sarihtir. Tamam.
Evet.
Vav.
Ne amil ne mamul harf.
Var.
Evfu.
Amildir. Amili kıyasın evvelkisi mutlak fiil. Vav'ı mamuldür. Mamul merfudan mahallen merfu fail. Fiil fail cümle. Cümlesi cümle-i fiiliye. 10 harften biri olan vav ile üzkuruya matuf.
Evet.
Üzkuru cümlesine matuf.
Hı hı. Evet. Ba.
Amr amil semaiden harfi cer.
Amildir amil lafz semaiden.
Evet. Ahdi.
Mamuldür mamul mecrurdan harfi cerle mecrur.
Aynı.
Evet. Harfi cerle takdiren mecrur değil mi?
Amildir amil.
Takdiren mecrur.
Çünkü mütekellim yasına muzaf olduğu için.
Yasin.
Ve alametü cerrihi el kesratül mukadderatu.
Evet.
Tamam.
Aynı zamanda ahdi amildir amili kiyasının yedincisi ismi muzaf.
Ya
Mamuldür mamulü mecrurdan izafetle mecrur.
izafetle mecrur.
Mecrur.
Evet. Fi mahalli cerrin mudafun ileyh.
Bey.
Ufi.
Amildir amili kıyasiden evvelkisi mutlak fiil. Tahtında enesi fail. Fiil fail cümle. Cümlesi cümle-i fiil.
Öyle bitmedi. Ufi'de önce diyorsun. Bak amildir. Amili kıyasına evvelkisi mutlak fiil. Tamam. Ufi'nin kendisi nedir? Ufi'nin kendisi meczum. Mamuldür mamulü meczumdan gizli bir in ile meczum.
Mamuldür mamulü meczumdan
Bak. Evfu'nun cevabı vakı olmuş ya.
Emrin cevabı.
Liyene vakun fi cevabil emri. Eğer ifa ederseniz ufi.
Ben de.
Ben de ne yaparım? Yerine getiririm.
Getiririm.
Tamam.
Mamuldür mamulü meczumdan gizli bir en ile meczum. Tahtında enesi fail, fiil fail cümle, cümlesi cümleyi fiiliye, i'rabta mahalli yok. Şartı emrin cevap
Cevap.
Emrin cevabı.
cümlesinde.
şartın cevabı.
Cevap cümlesi.
Cevap cümlesi.
Cümle olarak i'rapta mahalli yok. Tamam. Evet. Lafzen meczum olmuş. Cümle olarak i'rapta mahalli yok.
Peki. Ba.
Amildir.
Amildir amili lafzı semainin harfi cerler kısmı.
Amil lafz semaiden harfi cer.
Ahdi.
Mamuldür. Mamul mecrurdan harfi cerle mecrur.
Aynı zamanda amildir.
Aynı zamanda
Amil kâsiden yedincisi ismi muzaf.
Yedincisi ismi.
Kım mamudur mamul mecrurdan izafet ile mecrur.
evet izafetle
Car ma'al mecrur. İrab'da mahallen mensup mef'ulün.
bir gayri sarih.
Gayrısı.
Evet, ahdi aynı zamanda mahallen mensup mef'ulü bih gayri sarih.
Gayrısı.
Ufi fiiline müteallık. Değil mi? Ufi fiili muzarisine müteallıktır. Vav
Namil mamul harf.
Harf.
İyyaya mamuldür.
Mamul mensuptan
Mamulun mensuptan mahallen mensup mef'ulü bih.
mef'ulün bi.
B.
Mahsub
Mahzuf fiilin. İrhebu fiilinin mef'ulü bih. Fa ne amil ne mamul harf.
Ne mamul harf.
İrhebu.
Amildir amili kıyasın yedincisi. Amildir amili kıyasın evvelkisi mutlak fiil.
Evet, güzel.
Vav mamudur mamul merfudan mahallen merfu fail.
Vav. Evet. Vel cümletu minel fi'li vel faili matufetun ala cümletil fi'lil mahzufi ma'a faili.
Minel fi'li vel fa'ili ala
Faille beraber hasbedilmiş irhabu cümlesine matuftur.
matuf.
Peki. Nun
Ne amil ne mamul harf.
Ne mamul harf.
mukadder ya
Mamul.
mamuldür.
Mamul mensuptan mef'ulün.
irhabu ni diyor.
Mamuldür.
Mamul
Mansuptan mef'ulun bih.
Mensuptan mef'ulün bi.
mefta mef'ulü bih.
Mahallen mensup mef'ulü bih.
Mansup mef'ulun bih.
Güzel. Peki. Murab mebniye geçelim. Ya
Mebni aslın harf kısmından
beni cemi müzekkeri salime mülhak olmak üzere murabdir.
salim
Muarrabtır.
murebtir haleti
Haleti nasbı lafzen
Nasbı.
ya
ya ile. Üç hal.
iki harf
Bir, üç hal, iki harf. Benune, benine, beni İsrail.
Ne.
İzafeten dolayı nun.
düşmüş.
Düştü.
Haleti refi vav, nasbı cerri ya.
Ya.
Ya
Ya.
Beni nedir o zaman? Haleti nasbı
haleti nasbi lafzen ya ile üç hal iki hareke irabı nakıs hurufu mahsa.
Üç hal. Üç hal, iki harf.
Üç hal iki harf irabı nakıs
İki harf irabına hurufu mahsa.
Huruf mahza.
hurufu mahsa.
Evet. Ve alametü nasbihi el ya.
Evet.
İsrail'e
Gayri munsarif olmak üzere muğrabtir.
Gayrimusarif olmak üzere muğreptir hali.
Haleti cerri lafzen fetha ile üç hal iki hareke irabı nakıs hareke mahza.
cerri. Evet. Üzkürü
Mebni aslın emir bi gayri lam kısmından.
gayri lam. Emri hazır kısmına vav.
Vav mebni arızı lazımın zamirler kısmından.
Peki nimeti, bunun irabını yapacağız şimdi.
İsmi müfredi munsarif olmak üzere muğreptir. Haleti nasbi takdiren fetha ile üç hal üç hareke irabı tam hareke mahsa.
Fethayla. Evet, güzel. Nimeti'deki ya
Mebni
Arız lazımın zamirler kısmından.
Elleti
Mebni arız lazımın isim mevsuller kısmından.
en'amtü
Fiili mazi kısmından.
en'amtü'nün tü'sü
Mebni arız lazımın zamirler kısmından.
ala
Mebni asıl harf kısmından.
küm
Mebni arız lazımın zamirler kısmından.
vav
Mebni asıl harf kısmından.
evfu.
Mebni aslın emir bi gayri lam kısmından.
Evet, emre hazırlar mebni asıl. Peki evfunun vavı
Mebni arız lazım zamirler kısmından.
ba ahdi.
Mebni asıl harf kısmından.
Bak burada şimdi mütekellim yasına muzaf olduğu için irab takdiri olmuş.
Müfredi munsarif olmak üzere muğreptir haleti cerri takdiren kesre ile 3 hal 3 hareke irabı tam harekeyi mahza.
Kesreyle. Evet. Ve alameti cerrihi el kesratul mukaddera. Tamam. Çünkü mütekellim yasına muzaf olmuş. Peki mütekellim yası
Mebni arızı lazımın zamirler kısmından.
Kısmından.
üfi. Şimdi
Ahir harfi illetli olduğu halde ahirine merfu zamiri bitişmeyen fiili muzari olmak üzere muğreptir. Haleti cezmi lafzen ahirindeki illet harfinin hasbı ile 3 hal 1 hareke, 3 hal 2 hareke 1 hazıf, irabı tam harekeyi mahal hazıf.
evet. Ba ahdi
Mebni aslın harf kısmından.
İsmi müfredi munsarif olmak üzere muğreptir. Haleti cerri lafzen kesre ile 3 hal 3 hareke irabı tam harekeyi mahza.
evet. Küm
Mebni arız lazımın zamirler kısmından.
vav İyyaye
Mebni asıl harf kısmından.
Mebni arız lazım zamirler kısmından.
fa irhebu
Mebni asıl harf kısmından.
Aslen emir bi gayri lam kısmından.
nun.
Mebni asıl harf kısmından.
Peki irhebu'daki vav
Mebni arızı lazım zamirler kısmından.
evet, irhebu'nun vav'ı zamirdir. Mebni arız lazımın zamirler kısmından nun
Mebni asıl harf kısmından.
o harftir. Mebni aslın harf kısmından. Mukadder ya.
Mebni arızı lazımın zamirler kısmından.
Evet. Peki. Velhamdülillahi Rabbil alemin.